Merhabalar. Evet arkadaşlar, öngörmüş olduğumuz gibi Birleşik Devletler'de enflasyon verileri beklentilerimiz paralelinde, beklentiler dahilinde çıkmıştır. Dolayısıyla gram gümüşle alakalı şöyle bir yorum yapabiliriz. Evet, 11.30'u öngördük. Altta rakam verdik. Aşağı yönlü kırılmadığı sürece yön yukarı dedik. Dolayısıyla bu iyi gelen veriyle başta ons gümüş, ons platin, ons altın, dolar endeksinin sert bir şekilde geriye çekileceğini öngörmekteyim. Bu iyi veri tüm yatırımcılar için hayırlı uğurlu olsun. Yön yukarıdır arkadaşlar. Başta gram gümüş. 12 lira 40 kuruş hedefimiz kısa pozda gelme ihtimali son derece kuvvetlidir. Herkese iyi günler diliyorum. Bu arada arkadaşlar bildirimlerinizi açmayı, abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyiniz.